Arkadaşlar merhaba. Bu evde bugün sevimli kahramanlarımız mışıl mışıl uyuyorlar. Ama çıkmaları gereken yeni bir macera var. Sizce bu yeni maceraya bu taşıtların hangisiyle gidecekler? Hadi gelin hep beraber bakalım. Tabii ki de uçakla gidecekler. Çünkü diğerleri uçağın rahat uçabilmesi için ona yardım eden diğer taşıtlar. İtfaiye aracımız. Bu aracımız çıkan yangınları söndürüyor. Ambulans tabii ki de ilk yardım aracı. Vinç, çok amaçlı yardım kamyonu. Sevimli kahramanlarımızın yedek uçağı. Bu yolcu merdiveni. Bu da uçağın yakıt aracı. Evet, yardımcı araçlarımızın hepsi hazır. Uçağımız hazır. Şimdi sevimli kahramanlarımız uyanıp yolculuğa çıkabilirler. Sevimli kahramanlar kalkın. Beraber maceraya çıkacaktık. Hadi uyanın çocuklar. Oo, günaydın. Of, nasıl uyumuşum. Hadi çocuklar siz de uyanın. Hmm, günaydın. Bayağı uyumuşuz. Hadi çocuklar hazırlanın gidelim. Oo, günaydın, günaydın. Yolculuğa çıkalım bakalım hadi. Günaydın. Maceraya mı çıkıyoruz yine? Macera çok güzel ama yürümek çok zor. Beni bekleyin çocuklar. Ben zor yürüyorum. Kahramanlarımız havaalanına geldiler. Önce uçağımızın yakıtını dolduralım. Yakıt tamam. Şimdi sırada yolcu merdiveninin oraya gitmesi var. Böylece kahramanlarımız uçağa daha rahat binebilecekler. Kaplumbağa, sen çok halsiz görünüyorsun. Evet, bence de dün gece biraz üşütmüşüm. Ben ambulansla hastaneye gideyim, sonra size yetişirim. Peki bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım önemli bir şey yoktur. Ben size yetişirim. Kaplumbağa gitti. Ama yetişecek. Hadi biz binelim uçağa. Hadi gidelim. Ben merdivene gidiyorum.
Hmm, ben de biniyorum. Oo. Beni unutmayın. Bence sevimli dostumuz kaplumbağayı bekleyelim. Hmm, o zaman gelene kadar bekleyelim onu. Yetiştim çocuklar, yetiştim, yetiştim. Kapıları açın, ben de geliyorum. Nasıl oldun bari kaplumbağacık, iyileştin mi? Evet, evet, hastanede bir iğne oldum, hemen iyileştim.
Hadi uçalım.
Haydi bakalım. Uçuyorum. Sevimli arkadaşlarımız ne yaptılar? Hasta olan arkadaşları kaplumbağacık gelene kadar onu beklediler. Siz de bundan sonra bir yere giderken eğer hasta bir arkadaşınız varsa onu mutlaka bekleyin.